Değerli müşterilerimiz, kıymetli dostlarım, bugün size KOBİ kredilerinden ve ticari kredilerden bahsedeceğim. İsta Finans'ın faaliyetlerinden ve en önemli faaliyetlerinden biri olan ticari krediler ve KOBİ kredileri konusunda sizlere destek verebiliriz. Malumunuz iki bin yirmi üç yılının kurumlar vergisi bu hafta çıkmış oluyor. E, limit revizeleri, yeni limitler ve maliyetlerin çok yüksek olduğu şu dönemlerde e, hızlı bir şekilde limit oluşturmamız için bizimle irtibata geçebilirsiniz. Ticari krediler ve KOBİ kredilerinde, mikro kredilerde size İsta Finans olarak çok hızlı bir şekilde ve uygun koşullarda finansman sağlamaya hazırız. İyi akşamlar.
İsta Finans.
Değerli müşterilerimiz, kıymetli dostlarım, bugün size İsta Finans'ın yeni hizmetlerinden bahsedeceğim. V I P araç turizm faaliyetimize başlamış bulunmaktayız. Yaklaşık bir yıldır V I P araç hizmetimizi sunmaktayız. Siz de havaalanı, özel konaklama, İstanbul turları, Sapanca, Bursa turları gibi özel işlerinizde bizimle irtibata geçebilirsiniz. İyi akşamlar.